Şimdi bir arızamız var aracımızda. Bunu nasıl yapacağımızı, neler yaptığımızı size anlatacağım. Önce arızayı göstereyim size. Araç çalıştırdığım zaman egzoz sesi inşallah geliyordur. Bu şekilde çalışıyor ve motor gaz yemiyor. Motorda gaz yememe sorunu var. Enjektörlerde bir tanesine gelen kablo kopmuş. Şöyle göstereyim. Bunun nasıl koptuğunu da şöyle anladık. Önce anlatayım size. Şimdi bu enjektörlere gelen elektrik kablolarını yine tek tek çıkartıp deniyoruz. Çıkarttık. Değiştiği zaman örnek veriyorum. Bunu çıkartacağım ve motor sesi değişti. Demek ki bu sağlam. Bunu söktüğümüzde şu an sökülü vaziyette bakın. Motor sesi bu şekilde. Taktığımızda da bir şey değişmiyordu. Kablosu kopuk olduğu için. Böyle göstereyim. Aynı bu şekilde çalışıyordu. Gürültülü ve çok titriyordu arabayı. Çok titretiyordu. Şimdi bu enjektöre gelen fişleri tek tek sökerek denedik. Bunun hangi enjektörden kaynaklandığını bulduk. İşte bu şuradan sağdan sayarsak üçüncü enjektörün kablosu kopmuş. Şimdi bunu değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra bitmiş halini tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, değiştirdik soketimizi. Soketi tamir etmeye çalıştım. Önce şöyle göstereyim. Tam şu ucundan koptuğu için soket. Aynı böyle lehim vardı üstünde. Tam şu ucunda da vardı. Ucundaki kısım koptuğu için e, bunu zor bağlayacaktım. Pahalı bir parça değil. kırk liraya temin ettim. Şöyle gördüğünüz gibi yerine taktık. Şöyle de sardık kablolarını. Bir de çalıştırayım size motordaki değişikliği göstereyim. Evet, aracımızı çalıştırdım. Şimdi size o soketi sökeceğim. O soket yokkenki halini tekrar dinleteceğim size. Ve motor bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet gürültülü. Gayet gürültülüydü. Soketi yerine taktığımızda arabanın çalışması düzeldi. Problem buymuş. Yani ee, basit de bir yolu vardı. Anlattığım gibi soketleri tek tek sökerek denedik. Bulduk arızamızı da. Yani yine böyle bir sorunla karşılaşırsanız bu şekilde çözebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olabilirsiniz.